Geçenlerde bir arkadaşımla konuşurken rutinlerimizi monotona dönüştürdüler dedi bana. O günden beri o cümleyi düşünüyorum aklımın bir köşesinde. Gerçekten rutinler bizim vazgeçilmezimizken onları monoton algısıyla yaşadığımızda, monotonmuşçasına yaşadığımızda ne kadar sıkıcı bir hale geliyor ve aslında ne kadar çok şey kaybediyoruz diye düşündüm. Ben kendim de korona olmadan önce mutfağı temizlediğim bir gün şöyle mutfağa bakıp temizliyorum temizliyorum ama yine aynı, yarın yine aynı şeyler olacak, yine temizleyeceğim. Ne kadar monoton düşüncesini geçirmiştim içimden. Sonra hemen akabinde korona olmuş ve e, o monoton temizliği yapamayacak hale gelmiştim. O gün bugündür rutinimin kıymetini daha iyi bilmeye çalışırım. Ancak yine de e, hatırlamaya ihtiyaç duyabiliyoruz. Rutini, rutin iyileştirir. E, rutinimize sahip çıkalım. E, ve rutinimizi kimseye yedirmeyelim videosu olsun bu da.